Rasim Özdenören'in Ansızın Yola Çıkmak kitabındayız. Ne düşünüyorsun hakkında?
Ansızın Yola Çıkmak, Rasim Özdenören'in diğer kitaplarına nazaran benim daha severek, daha içine girerek okuduğum bir kitaptı. Çünkü genel olarak bakıldığında konuları da daha farklı işlemiş burada. Yani demiştik ya eski kitaplarında mesela Hastalar ve Işıklar için daha imgesel, çağrışımsal, kendi zihnine yönelik öyküleri var. İşte sonraki öykülerinde çözülme ya da işte çok sesli bir ölüm. Bunlar da genellikle toplumsal konular, böyle çatışmalar, baba oğul hayatı, köy hayatı, o geçiş dönemi gibi şeyler. Keza şehir hayatında devam edeceklerde de bu tarz konular var ama Ansızın Yola Çıkmak Özdenören'de biraz daha şey metinler sağlamış. Gerçekliğin sınırında metinleri var. Biraz daha farklı. Bu yüzden beni daha içine alan bir kitap oldu. Genel olarak sevdim ben buradaki öykülerini.
Özdenören'in 7. kitabı bu ve 12 tane öykü var içinde. 2000 yılında basılmış. Bunları da bir not olarak söyleyeyim dedim. Bir de Rasim Özdenören'in konuştuğumuz 3. kitabı olacak bu. Tekrara düşmemek adına orada söylediğimiz şeyleri, diğer iki videoda söylediğimiz şeyi burada söylemeyeceğiz. O yüzden biraz belki kısa bir video olacak ya da belki izleyene yüzeysel gelebilir ama hayır, yani tekrara düşmek değil niyetimiz. O yüzden söylemiyoruz. Böylelikle o iki videoya yönlendirmiş olalım.
Şuraya bir yere eklersin.
<laughs> İnşallah. Bir de şey diyecektim. Rasim Özdenören'in hayatında bir döneme tekabül ediyor bu kitap. O yüzden aslında almak istedik. Şimdi Hastalar ve Işıklar ilk kitabıydı. O yüzden önemliydi. Aldık. Çok Sesli Bir Ölüm, bahsettiğin gibi köy hayatını, o çatışmayı, toplumsal meseleleri ele aldığı için önemliydi. Tasavvuf da bir şeyhe intisap etmek de onun hayatında önemli bir nokta olduğu için ve bunu eserlerine yansıttığı için Ansızın Yola Çıkmak kitabında alıp konuşmak bizim için elzem bence.
Dediğim gibi hepsi farklı dönemlere işaret ediyor ve o dönemlerin gerçekliğinde konuşmak gerekiyor. Çünkü kitapları da farklı olmuş oluyor. Hastalar ve Işıklar için söyleyeceğimiz şeyle Ansızın Yola Çıkmak için söyleyeceğimiz şeyler gerçekten birbirinden çok farklı oluyor. Bu Ansızın Yola Çıkmakta ne kadar farklı olsa da yine yazarı görebileceğimiz unsurlar da var ama değil mi? Mesela yol.
Tabii.
Yani Ansızın Yola Çıkmakta yol yine mevcut, işlenmiş, kullanılmış. Ama bundan farklı olarak o tasavvufa uygun şekilde biraz daha bunu yansıtabilmek için belki de klasik ben senim, sen bensin, sen Leyla'sın, ben öteki, Leyla'mı buldum gibi kavramlar üzerinden yine bir geçiş olmuş burada.
<laughs>
Öyküleri genelde bunlar üzerine kurulu. İçerisindeki öykülere baktığımda da yanılmıyorsam 12 tane öyküsü var demiştim. 3-4 tanesi beni etkileyen, aklımda kalan, daha böyle öne çıkan metinlerdi. Bunlardan biri mesela İki Leyla. Bu İki Leyla'da Merve, yanılmıyorsam şöyle bir durum var. Burada şeyhiyle tarikat şeyhiyle kadının arasında kalmış bir adamın arayışı vardı buradaki iki Leyla'da. Tabii ki Leyla burada sembolik olarak kullanılmış ama burada sonunda bir kabul ediş var, bir teslimiyet var. O Leyla'yı buluş var. Yine o bahsettiğimiz Leyla, sen, ben, öteki <laughs> durumları yine mevzu bahis. Ama buradaki kabul edişe şey diye not almışım. Böyle Galibela'daki kabul ediş gibi böyle sevgiyle, teslimiyet içeren, aşkla, hani o böyle yeis değil, zorunluluk değil, yapmazsam olmazı değil, yani kahretsin yapıyorum gibi bir yerden değil ama çok daha hoş, çok daha naif bir yerden bir teslimiyet var. Sonunda da yine söylediği bir cümlesi var. İki tane Leyla duruyordu diyor. Biri o olan Leyla, biri öteki Leyla. Burada direkt öteki diye bahsettiği zaten ilahi bir yerden bakıyor artık son olarak mevzuya. Etkileyiciydi. Bir diğeri mesela Maske. Maske çok metaforik bir öykü. Buradaki öykülerin içerisinde. Maskede de maskelerin ardında aslında gerçeği arayan, sevdiği kadını arayan bir adamdan bahsediyor. Burada şöyle bir alıntı var. Aslında maskeyi mi tanıyacak yoksa gerçek yüzü mü? Henüz belli değil. Hangi maske hangi yüzü saklıyordu acaba? Ya da hangi yüz hangi maskeyi nasıl bilecek? Bilecek mi? Ona her şeyde, her canlıda efendini görmeyi deneyeceksin demişlerdi. O da öyle yapıyordu. Buraya kadar bahsetmiş olayım. Burada zaten direkt görmüş oluruz o tasavvuf imgeyi. Her şeyde, her canlıda efendini görmeyi deneyeceksin. Bu açıdan yine yani kitabın bütününe hizmet açısından önemli bir metindi ki içi dolu bir metindi. Benim diğer iki sevdiğimde, aslında en çok sevdiğimde biri iskelet, biri ölü. İskelette yıllar sonra evine dönen, çocukluk evine dönen bir kadından bahsediyor. Burada kadın tasavvufa yönelmiş, yine İslamiyet'e kendini vermiş olarak görüyoruz bu kadını. Ama aynı zamanda evine döndüğünde mesela uyuduğunda aşağıda normalinde gelecek olan seslerden bahsediyor. Ahırdaki seslerden, küçüklüğün seslerinden bahsediyor. Buradaki o geçmişe bakış o kadar etkileyiciydi ki benim için. Ve bu kadın sevdiği ölmüş oradaki. Ondan sonra evini terk etmiş. Aynaya bakıyor ve bir iskelet görüyor. Sevdiği olarak konuşuyor yine burada. Bu ayna, iskelet, ölü, sevdiği kişi, hepsi söylediğimiz gibi zaten yine tasavvufa hizmet ama büyülü bir yere çekiyor ya. Yani orada anlatmaya çalıştığı şeyi görüyoruz ama o böyle büyülü unsurlar koymuş oluyor.
Hı hı.
Benim için çok daha etkileyici oluyor. Çok daha gerçekliğin sınırında bir öykü olmuş gerçekten. Çok hoşuma gitti. Ama aynı zamanda orada bahsettiği duyguları da çok gerçek ve çok samimi. O yüzden bütününde çok güzel bir öyküydü. Bir diğeri de ölü. Ölü bir mezarın içerisinden sura üfleniyor. Tabii bu esnada sura üflenen sesi duyuyor. Yani suru sesini duyuyor mezarın içerisindeki bir ölü. Bunu ne bu kadar zor anlattım. <laughs> Surun sesini duymuş oluyor ve dirilmek istediğinden bahsediyor. Orada diyalogları var. Karanlığın içerisinden diyaloğu.
Çok etkileyici.
Evet, etkileyici diyalogtu onlar. Yani ölümle ilgili, karanlık, dirilmek, yaşamak. Böyle beni tamamen içine çeken, o anı düşündüren bir metindi. Ben sadece bu açıdan bile etkileyici buldum. Ama fantastik unsuruyla. Ama sonra baktığımda notlardan birinde ölmeden önce ölünüz ifadesi vardı. Aslında bunu vermek isteyen bir tema ve kitabın sonunun bu öyküyle bitiyor oluşu da ilginç. Yani tasavvufa dayalı bir metin işliyor ve sonu ölüyle bitiyor. Keza zaten iskelet de ileri zamanlarda bir metindi. Yani kitabın sonuna doğru olanlardan. Bu dört hikaye benim ayrıca ilgimi çekmekle beraber bence çok etkileyicilerdi ya. Ansızın Yola Çıkmak ayrı bir yerde duran bir kitaptı benim için.
Evet. Evet, konu itibarıyla zaten daha önce konuştuğumuz iki kitaptan Hastalar ve Işıklar ve Çok Sesli Bir Ölüm kitaplarından ayrılıyor. Tabii ki onlar da çok güzel, bu da çok güzel ama bu hem üslup, anlatım dili açısından bence farklı bir yerde duruyor. Daha dinamik, daha hareketli bir anlatım dili olduğunu düşünüyorum. Hem de konu itibarıyla dediğin gibi gerçekliğin sınırlarını zorlayan metinler var burada. Belki inançsız bir insan okusa fantastik diyebileceği metinler var ama aslında hani bizim zaten gayet teslim <laughs> olduğumuz ve inandığımız şeyler bunlar. Alakasız bir şey olacak ama yani çok da alakasız değil. Geçen bir arkadaşımla bir şey konuşuyorduk. Tam olarak mevzu şey değil, mühim değil. Başkalarının olmaz gözüyle baktığı, ne bileyim korku hikayesi ya da koca karı masalı gibi baktığı şeyler belki bizim için çok gerçek. Hiç fantastik olmayan. Mesela işte tayyi zaman, tayyi mekan. Bu bizim için çok gerçek bir şey. Böyle şeylerin bizde gerçek olması, bize fantastik gelmemesi, bize tuhaf gelmemesi hoşuma gidiyor.
Ya buna kesinlikle katılıyorum.
<laughs>
Çok güzel bir şey bu. Ve hep şu var ya, olabileceğine bir inancın vardır.
Hı hı.
Yani hani akıl dışı, aklın usun almadığı bir yerden bakamayız zaten.
Hı hı.
O bu Hüseyin Rahmi'nin unsurlarına gönderme olsun. Bu materyalist açıyla bakamayız. Onu ruhani bir yerden algılarız ve buna inanırız. Anlatırsın. Derim ki evet, başına böyle bir şey gelmiş olabilir.
Evet.
Bu inanç gerçekten güzel bir şey. Ama zaten inandığın için sen bunu bu şekilde de görüyor olabilirsin.
Evet.
Bir de böyle bir şey var. Bu bir felsefecinin en son bir şeyi vardı. Videosu inanmanın evrimsel yapısıyla ilgili şeylere değiniyordu. Burada şöyle bir şeyden bahsediyor. Mesela diyor kuşkucular var olan bir durumu bir diğeriyle bağdaştırmaz. Hani unutmuştur o onu. Ya atıyorum bir gün içerisinde dördüncü defa aynı sayıyı görmek, aynı rakamı görmek. Bu zaten bir kuşkucu için hiçbir anlam ifade etmez. O onun farkına, ayrımına bile varmaz. Ama diyor inanan bir insan için ki beynin işleyiş olağanı budur diyor biyolojik olarak. Bu şekilde inanan bir insan için muhakkak o sayı bağlantıları bile aslında onun için bir anlam ifade edebilir. Bizde böyledir ya, işte o inanışla hep daha mistik yerine bakıp farklı anlamlarda çıkarmaya çalışırız.
Hı hı.
Bu yüzden inanmak bizim için çok daha kolaydır. Çok şükür ki.
Hı hı.
Böyle bir unsur var.
Elhamdülillah ya.
Evet, güzel bir nokta bu.
Geçenlerde Cemal Şakar'ın söyleşilerini okurken orada Rasim Özdenören bahsi geçti. Hemen benim algılarım da açıldı zaten. Orada bir soru soruluyor ona.
Soruyu da verdiği cevabı da tam olarak hatırlamıyorum. Mealen söyleyeceğim. Bu mistisizmi, mistik unsurları diyelim ya da tasavvufa ait unsurları güncel öykülerde kullanımla alakalı bir şeydi. Cemal Şakar bunu çok hoş bulmuyor. Çünkü diyor ki o insanlar onu yaşamıyor, malzeme ediyor hikayeye. Böyle şeylerin malzeme edilmesini doğru bulmuyor. Ama diyor Rasim Özdenören başka. Çünkü o zaten böyle bir hayat yaşıyor ve yaşadığı hayatla ilgili şeyler yazıyor. Onun için onun bunu kullanması başka bir şey diyor. Güncel hikayede buna çok hoş bakmıyor. Bilmiyorum, katılır mısın? Ne düşünürsün bununla ilgili?
Yok, buna katılıyorum. Ve aynı zamanda kalıcılığı sağlamış, daha ayakları yere basan metinlerin de bu tarz metinler olduğuna inanıyorum. Gerçekten yaşan, yani o hissiyat. Ya şöyle bir şey, bu şu demek değil tabii ki. Yazar yaşadıklarını yazabilir ya da yaşamadan yazamazsın gibi bir şey değil. Ama bu tarz unsurlarda sanırım biraz daha onu ya da işte aşkı alıyoruz, sürekli kullanıyoruz vesaire bilmem ne. Bu tarz kullanımlar yerine yaşadığın yerden bir şekilde özellikle hayata bu derece işlemesi gereken bir unsur varsa bu açıdan katılıyorum. Ama Cemal Şakar mesela bunu biz günümüz aklıyla söylüyoruz. Şu açıdan da söylemiş olabilir. Belki mesela bunlar 20 yıl öncesinin metinleri.
Hı hı.
Konuşmuştuk seninle, şeyden bahsetmiştin. Maske ne kadar etkileyici değil mi demiştin.
Hı hı.
Ben de yani evet aslında maske etkileyici ama 20 yıl önce okusam wow derim. Ama bugün okusam hani o kadar yükselmiyorum metne. Bunlar çok kullanıldı gibi oluyor. İşte Cemal Şakar da belki bu noktadan baktığı için çok kullanılmış, bunlar artık çok ele ayağa düşmüş. Tasavvuf özellikle, tasavvufla ilgili ne popüler kitaplar çıktı.
İnanan inanmayan belki yani herkes kullanıyor.
Yani bir ara hep şey aşkın gözyaşları serileri falan, hani <laughs> çok girmeyeyim oralara. Tabii bunların kullanımları gerçekten Cemal Şakar'ın söylediği gibi meze haline dönmüş olabiliyor. Bu da bir iticilik yani kesinlikle bir yerde.
Tabii. Ama şöyle de bakmak lazım. Yani zaten sen de aynı şeyi söylüyorsun da Cemal Şakar yine başka bir söyleşisindeydi galiba. Aynı söyleşi de olabilir, yalan olmasın. Rasim Özdenören bizim ilk öykücümüzdür diyor.
Hı hı.
İlk öykücümüzdür diye nitelendirilen bir insanın ilk defa böyle konuları işliyor ve anlatıyor olması, hem de başarılı bir şekilde anlatıyor olması çok daha hikayeleri başka bir yere taşıyor. Her ne anlatırsa anlatsın bence başka bir yere taşıyor.
İşte okurken de dediğin gibi bunun farkına vararak okumak gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yani atıyorum bugün böyle Özdenören ne yazmış, ha bunları mı yazmış diyebilirsin ama dönemine bakarak okuman gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Bu arada kitabın isminin aslında Mum olmasını istiyormuş Özdenören. Ansızın Yola Çıkmak aklında olan bir isim değilmiş. Fakat başka birine Mum diye bir hikayesi olduğunu duyuyor. O yüzden de kitabın adı Mum olamıyor. Ama böyle zaten bence daha güzel olmuş. Ansızın Yola Çıkmak. Daha kuvvetli.
Değil mi? Ben de katılıyorum. Mum sanırım Özdenören'in metinleri için zaten genelde böyle tek kelimelik şeyler değil de daha böyle içi dolu çağrışımlı şeyler seven biri kitap isimleri için.
Hı.
Ansızın Yola Çıkmak bence de güzel olmuş.
Kuyu var gerçi, yine tasavvufu işlediği bir hikaye ama yani Kuyu da kötü bir isim değil gerçi. O hikayeyi karşılayan bir isim Kuyu. Ama bu hikayeleri mum karşılamazmış gibi bence de.
Katılıyorum. Ateşi, alevi <laughs> yetersiz kalabilir mi?
<laughs> Evet, yani benim genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Hani tekrarda da düşmemek adına çok uzatmadık zaten. Diğer videolarda detaylıca Özdenören'den ve onun hikaye dünyasından bahsediyoruz. Bu da böyle hani hayatının bu dönemini işlememiz gerektiği için değindiğimiz ve hikayeleri arasında önemli bir yerde durduğunu düşündüğümüz için aldığımız bir kitaptı.
Evet. Yazarı anlamak için şöyle belli başlı kitaplar okuyayım denirse sanırım zaten üzerine konuşmuş olduğumuz 3. kitap olarak bu 3 kitap da kesinlikle okunması gereken kitaplardan.
Hı hı.